Vazgeçebilmek Bölüm 2. Gerçek yaradılışınız soyludur. Başarılı bir insan olmakta yanlış bir şey yok. Aslında yaşamınızın amacı kazanmak. Ama ya bu zafer arayışınızda fark etmeksizin ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar büyük bir inançla kurallara uyarsanız uyun, kazanmanızın olanaksız olduğu zorlu bir oyuna çekiliyorsanız, gönlünüzce kullanacağınız özgürlüğü bulmak yerine kendinizi günden güne daha mekanik bir şekilde hareket ederken bulursanız ve daha da beteri, her geçen gün giderek artan kazanma baskısı yüzünden kendinizi tamamlanmış hissetmekten çok hayal kırıklığına uğramış hissediyorsanız, artı ne zaman diğer oyuncuların ne yaptığını görmek için çevrenize baksanız, onların da bu oyunda en az sizin kadar hayal kırıklığına uğramış oldukları açık seçik görünüyorsa ve aslında kimse bir şey kazanmıyorsa. Sonra bir gün büyük bir sarsıntı ve şaşkınlık içinde fark edersiniz ki orada oyun alanında olan başka herkesle birlikte katılmak üzere kandırıldığınız bu çılgın oyunun size öğretilen kuralları size yalnızca sayı yapma izni veriyor. Ancak asla koşmayı bırakmanıza izin vermiyor. Rekabet edebilirsiniz ancak asla anlamlı ya da kalıcı bir zafere ulaşamazsınız. Bu metafor şu anki yaşam seviyemizi bize bir anlığına eğip bükmeden gösterir. Ve tam olarak eğip bükmeden gösterdiği için bize yalnızca neden günlerimizin böylesine bir boşunalık duygusu içinde geçtiğini söylemez. Ama aynı zamanda acınası durumumuz için eskiden aklımızdan bile geçmeyecek bir çözümün işaretlerini de saklar. Belki de her şeye rağmen kazanmanın bir yolu vardır. İlk kez zirveye ulaşmak için yapabileceğimizin en iyisini yaparken ilişkilerimizde ve günlük yaşamımızda niye bu kadar sık sırtımızın yere gelerek kaybettiğimizi anlamaya başlarız. Bu yenilgiler üst üste yığıldığında yaşam zevkten çok cezaya benzer. Her şeyden vazgeçmek ve yürüyüp gitmek isteriz. Ama yapamayız. Bize öğretilen kurallar saha dışında bir yaşam olasılığını kapsamaz ve hatta kabul etmez. Kendimizi köşeye sıkışmış hissederiz ve ufak ufak sanki ısının yavaş ama sürekli düşmesinin sizi farkına varmadan dondurması gibi bir de bakarsınız vazgeçivermişsiniz. Yaşamı güzel ve soylu yapan kalıcı şeylere önem vermeyi bırakırız ve sahadaki yaşamı katlanabilir kılan kısa anları umut etmeye başlarız. Dinleyin. Sakın vazgeçmeyin.
Vazgeçmeniz gerekmez. Yepyeni bir yolla kazanabilirsiniz. Nasıl mı? Sadece geride bırakın. Bir çeşit çekişme içinde oradan oraya koşmadıkça yaşamın anlamsız olduğunu söyleyen tüm bildik ama işe yaramaz katı kuralları geride bırakın. Ne kadar oyunda kalırsanız yaşamınızın o kadar iyi olacağına dair basma kalıp ama işe yaramaz umudunuza sığınmayı bırakın. Daha iyi olmayacak. Tükenmişlik hissetmenin yücelmekle aynı anlama geldiğine inanmadığınız sürece. İşte bu yüzden gerçekleri görmeye başlamamız gerekiyor. Evet, geride bırakın. Yürüyüp gidin. Sizi hiçbir şey durduramaz. İnanın bana, bu sizin uzun bir seri oluşturacak, gerçekten kazandıran eylemlerinizin ilki olacak. Ne yöne gideceğinizi hiç kafanıza takmayın. Bunun en ufak bir önemi yok. Niye mi? Çünkü sahte olandan uzaklaşmak, gerçeğe yönelmekle aynı şey. Başlangıçta öyle gelmeyebilir. Ancak yaşamınızda ilk kez yaşamın kuralları sizin lehinize çalışacak. Tam olarak şöyle oluyor. Sizi aşağıda tutan bir şeyi geride bırakmak, yukarı çıkmak için işbirliği yapma şeklinizdir. Tekrar ediyorum. Sizi aşağıda tutan bir şeyi geride bırakmak, yukarı çıkmak için işbirliği yapmak anlamına gelir. Görüyorsunuz. Gerçek yaratılışınız soylu ve sizin varacağınız yer orası. Ama bunu siz seçmiyorsunuz. Hayır. Yükselmek için kendinize izin veriyorsunuz. Bu garip gelebilir ve hatta başlangıçta korkutucu olabilir. Ancak zaman içinde bunun sizin için doğal bir gereksinim olduğunu fark edeceksiniz. Yaşamın gerçek kurallarıyla, doğru ilkeleriyle işbirliği yapmayı öğrenin ve sizi yükseltmelerine izin verin. Bu onların görevi. Bir kez kaybetmeyi seçmeyi bıraktığımızda yaşamda kolaylıkla kazanacaksınız. Bu kadar basit. İsviçreli gizemci yazar ve felsefeci Henri Amiel, kendimizi yaşamın gerçek kurallarına uydurmanın önemini anlamış ve bunu yapmadığımız zaman yaşamlarımızın neye benzediğini tanımlamıştır. Kim ki suda akıntıda sürüklenir, kim ki kendine daha yüce ilkeleri rehber edinmez, kim ki ideali yoktur, inancı yoktur, böyle bir insan yaşayan ve hareket eden bir canlı olmak yerine hareket eden bir şeydir. Bir yankıdır ama ses değildir.
İç yaşamı olmayan bir insan, bir barometrenin havanın sadık hizmetlisi olması gibi çevresinin kölesidir.